Lobisi güçlü olana göre kanunlar işliyor. Hani hukuk, insan hakları, her şey çok üst düzey ya sizde Avrupa'da.
Kesinlikle öyle.
Lobisi güçlü olana. Bizde de lobi yapacak biri var zannediyoruz. Yani Servet Yardımcı orada ya U E F A'da yönetim kurulunda ülke futbolunu talip şimdi yönetmeye. Biz de zannediyoruz ki Servet Yardımcı konuşuyor, orada bir diplomasi yürütüyor da biz cezadan kurtuluyoruz. Meğer Servet Yardımcı'yı orada konuşsa da umursayan yokmuş. Servet Yardımcı çıkmış şimdi açıklama yapıyor. İşte açıklama burada. Ya sen bu açıklamayı yapma Sayın Servet Yardımcı. Ya bu Merih Demiral'a bu, bu insanların ceza vereceği, U E F A'nın disiplin komitesinin ceza vereceğini sen fark edip gereken tedbiri alamıyorsan, sen daha Merih Demiral'ı koruyamıyorsan, haklı davamızda haksız duruma düşürüyorsan sen ülke futbolunu nasıl yöneteceksin ya? Yok U E F A'da şimdi Servet Yardımcı'ya yanlayanlar şunu söyleyecek tabii. Onun yancıları var. Doğruları söyleyecek halleri yok. Servet Yardımcı eksik iş yaptı diyecek hali yok. Diyecekler ki orada kurullar bağımsız.